MG 3 Hybrid Plus tanıtıldı. MG'nin Hybrid Plus adını verdiği tam hibrit sistemle gelen MG 3 Cenevre Otomobil Fuarı'nda tanıtıldı. B segmentte yer alacak olan otomobil 101 bg 73 kW güce sahip. 1.5 atmosferik motor torku 128 Nm. Araçta bulunan elektrik motorunun gücü ise 136 bg yani 100 kW. Elektrikli motorun torku ise 250 Nm. Hem elektrikli hem de benzinli motorun kombine değerleri ise 143 kW yani 192 bg. Toplam tork 424 Nm. Aracın 0'dan 100'e hızlanması ise 8 saniye, son hız 170 km. Aracın 100 kilometrede yakıt sarfiyatı ise 4.4 litre. Aracın içerisinde 1.83 kW'lık minik de bir batarya görev alıyor. Standart, Comfort ve Luxury olmak üzere 3 farklı donanım seviyesi olan otomobil içerisinde 7 inçlik dijital kadran ve 10.25 inçlik CarPlay ve Android Auto destekli dokunmatik ekran bulunuyor. Ayrıca önde 2 arkada 2 olmak üzere toplamda 4 USB Type-C portu bulunuyor. Temmuz ayı gibi ülkemizde satışa sunulması bekleniyor.